Karina Hanım, sizin koçluk seansınız neden 30 seans?
Evet, kesinlikle 30 seans. Çünkü 30 seans alan bir danışana ben anca garanti verebiliyorum. Benim koçluğum dönüşümsel koçluk. Bu öyle çok kolay bir şey değildir. Ben sizi hiç tanımadan, siz de beni hiç tanımadan, o güven ortamı oluşmadan siz bana kendinizi açamazsınız. Siz bana kendinizi ifade edemezsiniz. Dolayısıyla benim yaklaşık 2-3 ay sadece sizinle iletişimi ve danışan koç güven ilişkisi kurmamla geçiyor. Tabii ki de boş geçmiyor çünkü bu süreç içerisinde benim programımda zaten belirli bir eğitimler var. Ama benim ilk önceliğim sizin zihninize yavaşça ve nazikçe girebilmem. Çünkü sizin zihninizi fark edersiniz ki zaten diğer normal insanlara açık değildir ve açık da olmaması gerekiyor. En nazik bir şekilde sizin kapınıza tıklıyorum. Eğer ki sizin kapınız açılırsa ben o zaman da sadece sizin zihninize girebiliyorum ve o zaman da sizinle farklı bir doğruluk seviyesine geçiyorum. Ancak ben tıkladığım zaman da çok çok erken olursa ve siz bana kapıyı açmazsanız eğer ben oraya girip hiçbir şey yapamam. Ayrıca bu güven oluştuktan sonra bir insanın problemi bir anda çözmek mümkün değil. İkinci ve dördüncü ay içerisinde biz bu problemleri çok derinden keşfediyoruz. Aylar içerisinde ben terapiyi vermiş oluyorum. Çünkü benim koçluğum terapi de içeriyor aynı zamanda. Ve zannedersiniz ki terapi o kadar kolay bir şey değildir. Zaman isteyen bir şeydir. Biz böyle ilmek ilmek hep beraber ilerliyoruz. Bu aşamalardan geçtikten sonra ve belirli bir kıvama geldikten sonra asıl konuya geçiyoruz. Asıl hedeflerinize ve işte o zaman da artık uygulama üzerinde ilerliyorsunuz. Güven ilişkisini geliştiriyoruz. Sonrasında geçmişi tamamen arkada bırakarak geleceğinizi gelecekten, sıfırdan yaratmaya başlıyoruz. Ha, şuna da diyebilirsiniz. Karina Hanım, sizi tabii ki de tanımıyorum, güvenmiyorum, bir denemek istiyorum. Tabii ki de 5 seans da alabilirsiniz ama 5 seans içerisinde ben sizi açmış olurum. Sizin zihniniz de kapıyı açar ve orada seanslarımız bitiyor zaten. Ama sonuca varamıyoruz. Çünkü daha fazla zamana ihtiyacımız var. Ya geliyorsunuz 30 seans alıyorsunuz ve ben gerçekten size ciddi bir şekilde çalışmaya sunarak dönüşümsel koçluk sunuyorum. Ya da hiç almasanız olur. Çünkü zaten benim ilk deneme koçluk seansım birçok sorunuza zaten çözüm bulacaktır. Bak, ilk seansım, deneme seansım. Bazı sorularınızın cevaplarınızı alırsınız. Ama gerçekten bir dönüşüme girmek istiyorum, kendimi yeniden yaratmak istiyorum derseniz derim ki bu en az 7 ay sürecek bir süreç. Ve onun altında kalırsanız eğer ne siz fayda alırsınız ne de ben tatmin olurum koçluğumdan. Bu aslında size satacak veya dayatacak bir